Arkadaşlar selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün evde geçen bir günümü paylaşacağım sizinle. Şu anda Eren ve amcam markete gittiler. Markete değil de bir şeyler alınacak. Onları almaya gittiler Kemer'e doğru. Evde tek başınayım. Ortalık darmadağınık. Biliyorsunuz ben şu anda kardeşim ve amcamla yaşıyorum. Bir de oğlum var. Miraç şu an burada değil. Tatilde. İki erkekle yaşamak gerçekten çok zor. Acayip dağınıklar. O yüzden bütün temizlik işlerine, evin bakımına, yemeğine, her şeyi benim üstümde. Ben sırtlandım yani işin o kısmını. Onlar daha çok böyle bahçeyle, hayvanlarla vesaire ilgileniyorlar. Daha doğrusu Eren ilgileniyor. Amcam da diğer ıvır zıvır işlere yardım ediyor. Bugün evi toplamadım. Bir anda karar verdim böyle bir video çekmeye. Yani video çekiyorum diye işte toparlayayım edeyim yapmadım. Hep beraber sizinle bir günüm bahçe evinde nasıl geçiyor bunu paylaşacağım. Umarım izlerken sıkılmazsınız ve videomu beğenirsiniz. Lafı uzatmayacağım daha fazla çünkü iş çok fazla. Bir de onlar hazır gitmişken de yapayım istiyorum. Çünkü ben temizlik yaparken birilerinin ayağımın altında dolaşmasını hiç sevmiyorum. Çünkü bir taraf toplanırken bu sefer arkamdan diğer taraf dağılabiliyor. Şimdi bu darmadağınık evi bir çekeceğim size önceden. Sonra bu evi çiçek gibi yapacağım biraz sonra. İnşallah çiçek gibi olur. Bunun hepsinde, bu anların hepsinde sizinle paylaşacağım. Şimdi o zaman hadi başlayalım.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
Şimdi arkadaşlar önce çamaşırlardan başlayacağım. Hava çok güzel. Çamaşırları bir makineye atacağım. Güzelce bir makinede yıkansın. Ondan sonra şu mutfağı toplayacağım. Kahvaltılık malzemeler falan hep dışarıda. Onları bir buzdolabına kaldıracağım. Ortalığı güzelce bir toplayacağım. Bulaşıkları makineye atacağım. Sonra bir süpürge, bir paspas, çamaşırları katlayacağız. Yataklar toplanacak. Hop bitiyor. Sonrasında biraz da hayvanlara yemek hazırlayacağım. Onlara şöyle güzel bol patatesli, havuçlu, soğanlı böyle full besin deposu bir sebze yemeği hazırlayacağım. Mama yiyorlar şu anda, mamaya geçtiler. Yani katı gıda da yiyorlar ama katı dediğim yani normal Eren yumurta vesaire bir şeyler de veriyor onlara. Ama ben böyle onlara güzel bir sebze ziyafeti çektireceğim. Çünkü o besinlere de ihtiyaçları var. Şimdi o zaman ben başlıyorum. Önce çamaşırlar ya, dur unuttum. <laughs>
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the Highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on.
Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Şimdi köpeklere biraz havuç, biraz patates, biraz tavuk göğsü var. Onları ayarlayacağım şimdi. Soyuyorum patateslerimi. Buradan gözükmüyor belki ama kamerayı tam böyle ayarlayamadım. O yüzden biraz açıda sıkıntı var. Neyse idare edin ama ben size buradan göstereceğim. Şimdi patateslerimi güzelce soyuyorum. Biraz havuç soyacağım. Biraz içine tavuk göğsü ekleyeceğim. Bunları köpeklere hazırlıyorum şimdi. Hava mükemmel bugün. Çok güzel güneş var. Dün Adrasan'a gitmiştim. Videomu izlediniz mi bilmiyorum. Hava biraz kapalıydı Adrasan'da dün. Şansıma. Yanlış gün seçtim sanırım video için. Ama bugün çok güzel. Acayip güneşli. Biz de şu an buraları bilmiyorum. Eren bahsetti mi? Şu anda kepçe çıktı. Kepçeyle işimiz bitti. Fakat kepçe bir işlem yaparken su borumuzun birini patlatmış. O yüzden biraz suyla alakalı sıkıntımız var. Onu gidermek için uğraşıyorlar. Umarım bugün hallolur. Yani her şeyi videoya yansıtmıyoruz. Başka işlerimiz de oluyor. Onlara da koşturuyoruz. Her an her dakika video çekme imkanımız olmuyor tabii ki de.
Şimdi bahçeye dikeceğimiz meyveleri ayarlıyoruz. Ne dikeceğimizi, onların fidelerini falan halletmeye çalışıyoruz. Ben dün Adrasan'a gittiğimde Ramazan amca bana biraz muşmula fidesi verdi. Bugün onu dikeceğim bahçemize. İnşallah keçiler yemez. Korkuyorum keçiler yer diye. Bu arada videolarımın birine işte çok kilo almışsın falan diyenler olmuş. Kilo almadım ama biraz bazen videoda böyle kiloluymuşum gibi yansıyor. Aynı kilomdayım yani, 52 kilo bir kadınım ben. <laughs> Şimdi patateslerimizi soyduk. Bir 8-9 tane patates soydum. Şimdi dışarıdan da <laughs> ayıyla hırçın kız kavga ediyor, onu görüyorum. Bizim mutfağın camı dış kısmı da gördüğü için buradan her şeye hakimim yani, onları görebiliyorum. Tamam, şimdi patateslerimizde işimiz bitti gibi. Vallahi kendi bebeğime hazırlar gibi yemek hazırlıyorum onlara. Havuçları soymayacağım, direkt koyacağım. Sadece şu baş kısımlarını keseceğim. Şunu ben nasıl şöyle yapabilirim ya? Heh. Ama bu sefer de devrilecek gibi oluyor. Şöyle havuçlarımı, patateslerimi soydum. Pardon, havuçları soymadım. Şimdi bunları şöyle küçük küçük doğrayacağım. Rastgele doğradık. Şöyle göstereyim. Arada telefon geldi. Videom kesilmiş. Sonradan fark ettim. Şimdi ben tavuk göğsü, patates, havucun hepsini koydum şöyle ocağa. İçine de su koydum. Bu biraz böyle haşlansın, çiğliği gitsin. Sonrasında bunun işi bitmiş oluyor. Şimdi mutfağın temizliğini bitirdim. Köpeklerin yemeğini de koydum. Onlar da pişiyor bir yandan. Şimdi kalan işlerimi tamamlayacağım. Sonra bir bahçeyi falan yıkamayı planlıyorum. Çünkü dışarısı da bayağı battı. Hem orayı toparlayacağım. Bir minderim vardı içeride. Onu köpeklere çıkaracağım. Böyle rahat yatabilmeleri için. Bir de oraya minder koyacağım. Şimdi devam ediyorum kalan işlerime.
Gördüğünüz üzere bir günüm müthiş eğlenceli geçiyor. <laughs> Acayip eğleniyorum. Yani eğlene eğlene bir hal oluyorum. Ah, yoruldum. Salonu bitirdim. Odaları güzelce bir süpüreceğim, sileceğim. Eren yatağını toplamamış her zamanki gibi. Onun yatağını toplayacağım. Sonra da dışarıyı süpüreceğim ve bitecek. <laughs> Eren'in odasını topladım. Normalde onun odasını ellemiyorum da bugün video çekiyorum diye ona kıyak geçtim. <laughs> Şu da benim Sivas'tan aldığım Sivas Kangalı köpeğim. Onu Eren'e hediye ettim. Şimdi onun odasının işi bitti. Ve diğer odaya geçiyorum.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on
Arkadaşlar temizlik işini bitirdim çok şükür. O arada odaları da topladım şöyle. Eren'in odasını. Kendi odam zaten topluydu da yine bir şöyle üstünden geçtim. Banyo da hallettik. Orası da tertemiz oldu. Bir koridor kaldı. Orayı da hallettim mi işim bitiyor. Sonrasında köpeklere yemek vereceğim. Orayı da videoya çekeceğim size. Şimdi kalan işlerimi tamamlayayım. Aslında çok yoruldum ya. Bir 5 dakika dinleneyim de ben. Ondan sonra da devam edeyim. Evin işlerini tamamıyla bitirdim. Çok şükür. Kuşların yemlerini verdim. Sularını değiştirdim. Burayı bitirdik. Şu koridorda şu lavabo yukarıya çıkacak. Oraya mutfak yaptıracağız demiştim bir önceki videolarımda. Çamaşırları astık. Şöyle köpek yemleri, molozlar falan. Moloz değil ya bunlar. Çıra. Çıralar burada şimdilik idareten. Sonra bunları kaldıracağız.
Şimdi sıra dışarıyı süpürmeye geldi. Dışarıyı süpüreceğim. Köpeklerin yemeklerini vereceğim. Sonra da video kapanışımı yapacağım. Zaten çavuş da geldi oradan. Bugün hava 18 derece. İnanılmaz sıcak. Güzel bir hava var. Çavuşla da barıştık bu arada arkadaşlar. Artık korkmuyorum ondan da. Şu var ya, şu çok fena. Beni ısırıyor. Şimdi ben şuraları bir güzelce bir yıkayacağım. Eve girmiyorsunuz. Geçin bu tarafa. Hayır. Hayır, geç. Geç bu tarafa. Şimdi öncelikle şuraları bir yıkayacağım.
Through the highways, till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go. Through the wastelands, through the highways, and on.
Az önce çavuş çarptı ve telefonumu yere düşürdü. Neyse, önemli değil, canı sağ olsun. Şurayı güzelce şimdi bir süpürüyoruz, temizliyoruz. Ya su çok tazyikli akmıyor. Dediğim gibi suyumuz kesik. Hatta artık gelmiyor. Burayı yıkama işi iptal. Şimdilik süpüreceğim burayı güzelce. Burayı yıkayamadım. Sularımız kesik. Artık sonra sular gelince bir yıkarım. Şimdi köpeklerin yemeklerini vereceğim. Onları hazırlamıştım zaten. Şimdi mama kaplarını alacağım, ayıracağım. Kavga çıkmasın sonrasında diye. Şu an zaten hepsi şekerleme yapıyor. Göstereyim size de. Ayıyla Nova orada yatıyor. Ha, ayı değilmiş ya. Hırçın kız. Burada da ayıyla diğer kangalımız yatıyor. Onlar da bir kapışıyor, kavga ediyor. Şşt, hey, kavga etmeyin. Şimdi mamanızı hazırlayacağım sizin. Hadi gidelim. Vallahi hepsi içeriye girdi ve çıkmıyorlar. Gel buraya. Çavuş buraya gel. Çavuş buraya gel. Çavuş. Bakar mısınız, hepsi içeride, eyvah. Bir şu gördü, şunu alayım. Gel buraya çavuş. Buradan çıkın bari. Çıkın buradan, çıkın. Çık. Çık. Çık dışarı. Çık. Dışarıya çıkmıyorlar. Resmen savaşıyorum şu anda. Çık. Çık. Gel oğlum. Zaten çavuştan da korkuyorum. Çıkar mısınız dışarıya? Çık. Çık. Ayı gel. Ayı gel. Vallahi eve girdiler ve çıkmıyorlar. Delireceğim şimdi. Çık. Çık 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 çık. Çavuş. Çavuş gel. Odalara giriyor şimdi. Gel buraya. Gel oğlum. Oğlum gel. Gel oğlum gel. Şşt. Çavuş.
Of, hepsi çıktı. Bir tek çavuş kaldı ve çavuş çıkmıyor. Gel, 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 gel. Şşt. Onu çıkartayım derken diğerleri giriyor. Allah'ım ya Rabbim. Gel, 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 gel. Gel, aslında yemeğin kokusunu aldı. Ondan çıkmak istemiyor. Çavuş gel. Gel. Yok abi, çıkmıyor ya. Çavuş. Korkuyorum yani, korkmasam boynundan tasmasından tutup çıkartabilirim ama ısırır diye korkuyorum. Gel. Gel, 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 gel. Ya mama hazırlayacaktım onlara. O arada böyle bir yerden buldular. Gel. Gel. Şşt, hayır. Şşt, hayır. Çık, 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 gel. Hayır oğlum. Abi çıkmıyor köpek ya. Bak bu da üstüme yırttı, eyvah. Bırak oğlum ya, tişörtümü yırttı. Ya bırakır mısın? Allah kahretsin, gitti tişört. Of, köpeklerle baş etmek gerçekten çok zor. En iyisi şöyle yapacağız. Gelin bakayım buraya. Gel. Tişörtümü de yırttı bu arada. Ayı gel. Gel oğlum gel. Size yemek hazırlayacaktım ya. Gelir misin oğlum, o yemek değil, çıkar ağzından. Gel buraya. Geç. Sen de geç. Bakar mısınız ya? Tişörtümü mahvetti ya. Şu an köpeklerle başım belada. Çık. Tamam, şimdi evi emniyete aldım. Şurayı kapattım, artık buraya giremiyorlar. Bakalım çavuş ne yaptı içeride. Vallahi adrenalin yaşadım ya. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel. Evde ilk defa bu kadar büyük bir köpek görüyorum. Gel. Yemin ederim kusturdular bana şu an. Gel. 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 Gel oğlum. Gel. Abi kapıyı kapatacağım da. Tamam. Çok şükür. Of, nasıl yoruldum. Nasıl bir adrenalin. Şimdi şuradan açacağım. Neyse çok şükür. Şimdi yemek vereceğim onlara. Arkadaşlar şimdi köpeklerin yemeklerini hazırladım. Az önce evi istila ettiler. Nasıl dışarı çıkaracağımı bilmedim. Yapamadım, beceremedim yani. Çıkartması çok zor oldu. Şimdi onların böyle biraz mama koydum kendi mamalarından alta. Üst kata da böyle az önce hazırladığım sebze yemeğini ekledim. Tavuğun suyunu da koydum. Şimdi onlara vereceğim bakalım. Yiyecekler. Şu an hepsi canavar gibi yiyorlar.
Oh, afiyet olsun. Oh. Benim tatlı kızıma bakar mısınız? Nasıl kibar. Oh, afiyet olsun. Hayvanların yemeğini de hazırladım. Verdim. Şu an yiyorlar. Çok şükür işlerim bitti. Biraz yorucu bir gün oldu bugün. Bir de maceralı oldu yani, bir yemek vereyim dedim. Mama kaplarını aramaya çıktım. Ortalık <laughs> birbirine girdi. Hepsi içeriye daldı. Çıkartamadım. Full macera, aksiyon yine hayatımdan eksik olmadı. Videom bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.